Herkese merhabalar arkadaşlar. CoinCounselor kanalına hoş geldiniz. Herkese keyifli pazarlar diliyorum. Bitcoin'in fiyatı anlık olarak altmış dört bin yüz otuz dolarlarda. Günlük bazda M A iki yüzümüzün üzerindeyiz. Artık altmış üç bin iki yüz dolarlar seviyesinin üzerinde Bitcoin'in fiyatının kalıcı olması gerekiyor. Burada önümüzdeki direnç noktaları altmış beş bin üç yüz beş yüz noktası ilk direncimiz. Kısa vadeli bakacak olursak buradaki flag yapısı, e, kırılımıyla altmış sekiz bin dolarları hedef olarak gösteriyor. Bunu da bir kenara tutalım. R S I'miz burada, e, şu an için sat konumunda ama tekrardan overbought noktasına gitmesi için direnç kırmamız lazım. Saatlik R S I'miz soğumuş. Kısa vadeli olarak bu bölgeleri takip edebiliriz fiyatta. Şimdi haftalık grafiğimize bakalım. Bir haftalık grafik neler söylüyor. Burada haftalık grafikte altmış üç bin sekiz yüz otuz dolarlar seviyesinden haftalık M A yirmimiz yani Bollinger orta bandımız geçiyor. Oldukça önemli bir indikatördür arkadaşlar. Bu haftalık M A yirminin altında Bitcoin fiyatında geçmiş tarihlere baktığımızda hoş şeyler yaşanmıyor. Bu yüzden bunun bir düşenin retesti olarak kalmasını istemeyiz. Bu akşam bu kapanışı altmış üç bin sekiz yüz otuz dolarlar üzerinde görmeliyiz. A-, an itibariyle kendim de stratejilerimi bu kapanışa göre dizayn ediyorum. Bu kapanışı eğer üzerinde yapmayı başarırsak işlemlere devam edeceğiz. Altında yapmayı, altında yaparsa eğer daha temkinli, a-, özellikle altcoin'lerde birçok kırılım var. Bu kırılımların boğa tuzağı olarak kalmaması için bu kırılımı vermesi gerekiyor arkadaşlar. Bunun üzerinde kapanış yapmamız gerekiyor. Bunu kimse aklından çıkarmasın. Şu anda herkes bir iki ayda her şey olup bitecek, boğa başladı gibi bir düşünce var ortalıkta. Temkinli bir şekilde FOMO'ya kapılmadan, e, fiyat hareketi ne söylüyorsa, indikatörler ne söylüyorsa stratejilerimizi, kendi risk yönetimimizi de ona göre yapacağız. Yine gelelim hemen Total üçe, yani altcoin'lerin, e, marketinde neler oluyor bunlara bir bakalım. Burada da yine henüz altcoin'lerin birçoğunda günlük grafiklerinde kırılım olmasına rağmen Total üçte henüz bir kırılım yok. Günlük bazda da direnç bölgemizden şu an için bir geri çekilme oldu. Tekrardan direnç bölgesini deneyebilir. Burada takip edeceğimiz nokta altı yüz otuz beş milyar dolarlar üzerinde, tekrardan altı yüz altmış milyar dolarlar ve eğer burada bir onay alabilirsek, yani Total üç yükselen tepe yaptığını görebilirsek artık altcoin'ler tarafında gerçekten bir hareket başladı. Altcoin market gidiyor diyebiliriz. Şimdi hızlıca sizlere kırılım gördüğüm altcoin'lerden bahsedeyim. Bunları, e, risk yönetiminizi yaparak değerlendirebilirsiniz. S X P tarafında bir kırılım var.
Burada çok güzel onaylı bir trendimiz var. Kırılımı verdi. Retest konumunda. Bugünlük kapanışı eğer S X P yirmi üç yirmi beş üzerinde yapmayı başarırsa ilk hedefleri yirmi altı ve yirmi yedi seviyeleri olacak. Çok güzel görünüyor grafikler. Yani gerçekten altcoin'lere bakıldığında FOMO'ya kapılmamak elde değil. Buradaki trend kırılımları ve şu an olan retest görünümleri çok güzel. Manacoin, yine Manacoin'de benzer bir görüntü, trend kırılımı ve retest görüntüsü. Bunların hepsi spot tarafta alım olarak değerlendirilebilir. Bu trendlerin kaybı, e, oldukça riskli. O yüzden stop noktalarınızı iyi belirlemeli, risklerinizi iyi yönetmelisiniz. Tekrar ediyorum, haftalık kapanışı altmış üç bin sekiz yüz otuz dolar üzerinde ve total üçün de kırılımı verdiğini görmeliyiz arkadaşlar. Buralardan yine de bunları değerlendirebilirsiniz. Ben şahsım adına spot yatırım tarafında zaten uzun vadeli alımlar yaptığım için ürünlerimi koruyorum. Fakat bu, bu noktalardan yeni bir alım yapmıyorum Bitcoin tarafında ve Total üçteki kırılımları görmediğim için. C R O, C R O U S D T'de de benzer bir kırılım var. Burada retest görüntüsünü tamamlamış. C R O'nun artık doksan yedi üzerine atması lazım. Burada destek noktamız seksen dört. Altı kapanışlarda tekrar trend içine girerse koşarak uzaklaşmanız gerekiyor. O K B'ye bakalım. O K B'de de yine bir kırılım var. Burada, e, retest noktası otuz altı otuz yedi, e, bantları altında stop olmak gerekiyor. H B A R, H B A R'da ne var ona bakalım. H B A R'da da bir trend kırılımı var. Yine aynı şekilde retest görüntüsü var. Bunlar güzel görüntüler. Altı kapanışlarda stop olmak gerekiyor. Rune. Runecoin'de de bir kırılım var. Burada gösterdiğim şekilde setup denenebilir. Retest'i tamamlamış gibi de henüz biraz daha aşağı geri çekilmeler gelebilir. dört on beş noktası tam retest noktası stoplu bir şekilde Runecoin'de alım yönlü denenebilir. Floki'ye bakalım. Floki Coin'de bir alçalan takoz kırılımı var. Yine retestini tamamlayacak gibi görünüyor. Bu akşamki kapanışlarda takipli bir şekilde eğer trend içine kapanış yaparsa stop olmak gerekiyor.
E G L D Coin'de yine kırılım var. Burada retestini tamamlamış görünüyor arkadaşlar. Trend altında stop olunacak şekilde denenebilir. Sats. Sats'ta da bir kırılım var. Bunda şu şekilde bir kırılım var arkadaşlar. Burada bir tobo görünümü de var. Bu da yine altında stop olunacak şekilde volatil bir coin'dir. Dikkatli bir biçimde iğneleri derine gelir. Stop olunacak şekilde denenebilir. Neo'ya bakalım. Neo'da da bir kırılım mevcut. Yine burada trend altı stoplu şekilde denenebilir. A X S A X S'de de böyle bir trend kırılımı var. Burada yine retest konumunda trend altı stoplu bir şekilde A X S'de de alım yönlü denenebilir. D Y D X'te bakalım. D Y D X'te de bir kırılım var. Fakat trend altını zorluyor gördüğünüz gibi. Bunlar eğer gelir trendin altında kapanışlar yaparsa arkadaşlar çok riskli. E, çünkü Total üç ve Bitcoin'de dediğim gibi herhangi bir kırılım şu an için gelmedi yukarı yönlü. Bu yüzden bunlar eğer içeri atarsa bunlar da bir boğa tuzağı geldi diyebiliriz. İçerisinde yukarı yönlü stoplu şekilde short işlem de alınabilir. Mina U S D T alçalan takoz görünümü var. Çok bullish duruyor. Burada da yine trend altı stoplu bir şekilde Mina coin denenebilir. S N X'e bakalım. S N X'te de bir trend kırılımı var. Yine trend altı stoplu. Cake. Cake arkadaşlar bakın kırılımı verememiş mesela. Bazılarına baktığımızda çok bullish duruyor. Bazılarına baktığımızda da burada riskin aslında marketi tamamıyla çok boyutlu bir şekilde değerlendirmek çok önemli. Bazı coinlere baktığınızda FOMO'lanabilirsiniz. Ba-, bazı coinlere baktığınızda alım yönlü çok korkabilirsiniz. Burada, e, dikkatli olmak gerekiyor. Bu trendi kıramamış mesela. Gördüğünüz gibi trende geldiğinde satış yemiş. Yani buradan tekrardan bir kırılım gelmezse satış yemesi olası açıkçası.
LUNC'a bakalım. Dolandırıcı LUNC. Dolandırıcı LUNC'ta kırılım gelmiş. Trend kırılımı gelmiş. Ee, burada ilk direncine de gelmiş. Üzerinde devam edebilir. Trend altı stoplu bir şekilde denenebilir. Ben LUNC Coin'de işlem almıyorum. C K B. C K B Coin'de kırılım var. Burada retest konumu denilebilir. Trend altı stoplu şekilde denem, denemek isteyen deneyebilir. Evet, yaklaşık bir on coin falan etti herhalde. Yine eğer bakmamı istediğiniz, incelememi istediğiniz coinler varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Durum bu şekilde. Market genel itibariyle coinlerin birçoğunda kırılımlar var. Günlük grafikler olduğu için de çok güzel de duruyor. Alım yönlü değerlendirilebilir. Hiç elinizde hiçbir ürün yoksa, tamamen nakitteyseniz bu kırılımlardan tabii ki de denenebilir. Altında stop olmak şekliyle, çünkü bunların bir tarihi bir boğa tuzağı olma ihtimali var arkadaşlar. Dediğim gibi, çünkü tekrar total içe dönelim. Kısaca üzerinde duralım. Burada herhangi bir trend kırılımı yok. Tepe, alçalan tepe, tepe, alçalan dip, tepe, alçalan dip. Burada tekrar alçalan tepe yapıp alçalan bir dip daha yapma ihtimali var. Bitcoin'e tekrar bakalım. Hatta Bitcoin'e şöyle bakalım. Haftalıkta Bitstamp grafiğinden bakın. M A yirminin üzerinde kapatamazsa iki bin on dokuzda ne oldu? Bu oldu arkadaşlar. Geldi. Benzer bir mum üzerini iğneledi, boşalttı ve daha büyük bir düşüş. Böyle bir risk olduğunu bilin. Fenomenlerin kurbanı olmayın. Kendi risklerinizi kendiniz yönetin. altmış üç bin sekiz yüz otuz dolarlar üzerinde pozitif taraftayız. Bitcoin'de günlükte de herhangi bir problem yok. dört saatlik ve saatlikte güzel duruyor. Bir flag yapısı var. altmış beş bin üç yüzü geçerse altmış sekiz bin dolarlara doğru gidebilir. Daha sonra yetmiş bin dolarda çok yüklü bir likidasyon var. Burayı da iğneleyebilir. Sonrasına artık önümüzdeki günlerde, önümüzdeki haftalarda bakacağız. Eylül ayında, altı Eylül'de İstihdam verileri var. Çok önemli veriler. Yani burada Fed'in izleyeceği politikalara yön verecek veri e, altı Eylül'de gelecek arkadaşlar. E, haftaya Cuma yine Powell'ın konuşması var. Yani önümüzdeki haftalarda artık volatilite piyasada oldukça yüksek olacak. Çok kıpırdamamanız gereken noktalar, yani var olan yatırımlarınızda, uzun vadeli yaptığınız yatırımlarda burada gelecek volatilitede alayım satayım işine pek girmeden, hiçbir şey yapmadan beklemeniz gereken bir dönem. E, zaten eğer olur da boğa başlarsa zaten kopup gidecek, kıpırdamanıza gerek yok. Ama olası silkeleme hareketlerinde, düşüş hareketlerinde de dikkatli olmamız gerekiyor. Trade tarafında kısa vadeli e, day trade edenler de e, buna dikkat etmeli. Burada dediğim gibi haftalık M A yirminin altında kapatırsa arkadaşlar böyle bir risk de var. Hatta bu üçgen yapısından geçen yayında bahsetmiştim. Aşağı yönlü kırılım verirse halen kırk kırk beş bin dolarlara kadar Bitcoin'in düşme olasılığı var. Herkese bol kazançlar diliyorum. Mutlu hafta sonlarınız olsun. Takip edip beğeni butonuna basarsanız sevinirim.